Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk şef.
Hoş bulduk şef.
Eleme potasından önce son elemedeyiz arkadaşlar. Burada yapacağımız iki etaplı yarışmanın sonunda da bir arkadaşımız daha dördüncü olarak eleme potasına giden yarışmacı olacak. Hepinize başarılar dileriz.
Teşekkürler şef.
Kırmızı Onur'un liderliğinde inanılmaz bir hafta geçirdi. Onur ödül oyununda dahil olmak üzere her şeyi kazandı vallahi. Sildi süpürdü. Kırmızının damga vurduğu kırmızı hafta diyebiliriz yani.
Evet, kesinlikle.
Artık buradan bakalım mavilerden biri mi gidecek yoksa kırmızı ilk kurbanını nihayet son gecede verecek mi? Ee, her zaman olduğu gibi iki etaplı bir yarışma olacak. İlk etapta bizim verdiğimiz bir yemeği yapacaksınız. İkinci etapta da kendi yaratıcılığınızı göstereceksiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.
Kerem, ne düşünüyorsun? Yani şöyle artık hafta bitti, takım bitti, herkes kendi bacağından asılacak. Neler söyleyeceksin? Ya normal mi? Ne oldu? Bir toparlayabilir misin bize şöyle?
Şefim, olaya ben iki yönlüyle bakıyorum. Bir aklımla bakıyorum, bir de kalbimle bakıyorum. Ee, kalbim gerçekten kan ağlıyor. Ee, yani bu kadar üst üste kaybetmekten kesinlikle memnun değilim. Ee, ama aklım da diyor ki hala e, potaya gitmedim. Demek ki biten bir şey yok. Ee, yani kendimi ilk sekize atmak şu anda kendi ellerimde. Sonuçta o oyunun da esas formatı bu. Ee, yani ne kadar hav takım oyunlarında kazandığından ziyade bireyselde ne kadar ileri gidebildiğin daha önemli. Onun için pozitif yönüne bakmaya çalışacağım bugün. Ona göre savaşacağım. Ee, umarım ilk turdan bugün gerçekten kötü bir hafta geçirdik. İlk turdan kendimizi ilk sekize atarız. Birazcık olsa moral kazanırız.
Kerem, ya bizim kafamızda yıllardır burada olmanın ve yıllardır bu sekizinci yılımız e, bu işi yapmanın e, verdiği tecrübeyle bazı kırılma noktalarımız var. İşte Mehmet Şef de hep söyler. on iki, sekiz der. Senin kendi kafanda belli kırılma noktaları var mı? Yani şu var mı mesela? İlk geldiğinde tabii ki şampiyonluk mutlaka hayal etmişsindir ama şu sayıya kaldım mı iyi bir şey, iyi bir iş yaptım dediğim bir sayı var mı yani?
Efendim, baştan beri hedefim şampiyonluk benim. Ben onun için geldim. Hiçbir zaman ilk on ikiye gireyim, ilk sekize gireyim mantığıyla gelmedim. Şu anda gözüken en yakın hedef ceket. Ee, yani bence en somut, bizi e, sonraki senelerde diğerlerinden ayıran kırılma noktası dediğimiz o ceketi giyip giyemememiz olacak. Ben de ilk bunu başarmak istiyorum. Daha sonra o ceketi giydikten sonra oyunun konsepti tamamen değişecek. O yeni konsepte daha iyi uyum sağlayabilen de şampiyonluğu alacak. Ben de kendimi ona göre hazırlamaya çalışıyorum.
Ya zaten öyle olması lazım. Şimdi Amerika'da çalışacaksın. Buraya geleceksin. Oradaki düzenini bozacaksın. Yani bu on iki ile sekiz için filan bozulmaz. Zaten kendisine koyduğu hedef de bence doğru. Ee, ama işte burada da dediğin de çok doğru yani. Şimdi burada MasterChef'te yani süper kahraman bile olsan burada bir şeyler ters gittiği zaman gidiyor yani. Herkesin favori gösterdiği üç yarışmacı buradan on beşi göremedi.
Mesela en son Ezgi gitti. Yani bu ondan önce giden arkadaşlarımız var. Dolayısıyla favori gösterilmekten çok burada neler yaptın değerli. Semih, hafta hüsran, yıkım, hayal kırıklığı, şok, her şey var.
Evet şef.
Bütün avantajlar sizeyken şu anda e, üç arkadaşınız eleme potasında.
Şefim olmadı ya. Bazen olmuyor. Yani elimizden...
Oğlum bazen olmuyor.
Ama şef bak ben on sekizinci haftadayım ve bu kadroda en çok kaybeden adam benim.
Ya bazen olmuyor. Evet, on üç kez.
Ve ben bunu her seferinde sorguladım ve bir sonuç elde edemiyorum yani. Baktığınız zaman Kerem, Emre istatistiklerde en yüksek olan arkadaşlarım burada. Ve bazen işte yemek yaptılar ama olmadı. Geçen haftalarla kıyaslarsan dört yemek aldılar, dört yemek geçti. Yani o <laughs> olmayacaktı ve olmadı. Biz elimizden geleni yaptık yani. Herkes birbirini ittirdi. Herkes birbirine destek oldu. Yani hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak her şekilde birbirimize yardım etmeye çalıştık. Ama sonuç hüsran, gerçekten hüsran. Yani kesinlikle Kerem'in dediklerine katılıyorum. Karşı takımı da gerçekten hem alkışlıyorum hem tebrik ediyorum. Yani hem bütün avantajlar bizde olmasına rağmen üç sıfır kaybettik. Üstüne bir takım oyunu oynadık. Ee, ödül oyunu onu da kaybettik. Yani söyleyecek söz yok şu an yani.
Sana bakarken niye her zaman olmuyor dememiz gerekiyor aslında. Yani senin böyle bakışı var sana ama ben sana bir tarafta o zaman bir bakış, bir taraftadan baktı. Sana soruyorum. Sence acaba öyle bir şey olur mu? Pazartesi günü tabii ki de beş olmasını size acaba fazla özgüven verdi.
Evet.
Çünkü biz bunu haftalarca söyledi yani beş dört arasında büyük bir fark olacaktı.
Olabilir şef.
Zaten siz bunu yaşarken artık fark ettiniz ya aslında bir kişi az burada ne kadar zor olduğunu bu seviyede. Acaba o fazla özgüveni ilk takımı büyük bir avantajı kazandıktan sonra bunu rağmen kaybetmek acaba sizin morali gerçekten çökmüş olabilir mi?
E şöyle bir şey söyleyebilirim. Kerem bir şey demişti. Şimdi karşı taraf dört kişi. Ee, biz bir fazla çalışıyoruz ve bir buçuk kişilik çalışmak zorundalar. Bu normal sistemde de normal mutfakta da öyledir. Kendimden örnek vereceğim. Ee, az kişiyken çok iş yapmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bunu daha iyi bölmemiz lazım. Daha farklı, daha iyi çalışmamız lazım ki o akşamki servisi kapatabilelim. Ee, gerçekten hepsi birer buçuk kişi olarak çalıştılar. Sizlerin de dediği gibi belki biz beş kişiydik, fazlaydık. Ee, belki onun reva şeyine mi kapıldık diyorum ama yine herkes elinden geleni yaptı. Ama biliyorsunuz yani insan strese düştüğü zaman, köşeye sıkıştığı zaman performansı ikiye katlanır şef.
Kırmızı takım ben dün çıkarken burada araştırılması gereken bir takım derken diğer bir sebebi de şuydu. Şu anda orada Onur dışındaki hiçbir yarışmacı yapılan, kendi aralarında yapılan anketlerde ilk beşte yok. Alper, neden kazandınız? dört sıfır.
Bunun e, kazanmamızın tek sebebi inanmak ve doğru şekilde çalışmak. Çünkü ben e, Onur beni seçti.
Benim gerçekten çok hoşuma gitti yani Onur'un beni seçmesi. Benim de ilk yaptığım şey Onur'un stresi, mesela oradayken Onur, hani Emre onu karşıya seçtiği için biraz streslendi. Bir aralarında biraz bozukluk oldu. Ben hemen dedim ki sakin ol. Sen yarışmana bak, biz burada yarışacağız. Sonra elimi alayım mı dedi. Ben hiç düşünmeden al dedim. Sonra Eda ile Semih arasında kaldı. Eda'yı al dedim direkt. Çünkü ikisi birbirine çarpışabilirdi. Bir de börek konusunda börek çıkabilir, tatlı çıkabilir, bizi kurtarır diye biz birlikte karar verip Eda'yı aldık. Ben de arka tarafa haftanın ilk günü röportaj vermeye gittiğimde dediğim şey şuydu. Biz dedim yarın bütün avantajları onlar olmasına rağmen kazanacağız. Bu haftayı da eminim ki üç sıfır kapatacağımızı biliyorum dedim. Ee, ikinci oyunda da Erim'e dedim ki kanka dedim bugün dedim görürsünüz bak farklı kazanacağız dedim. üç sıfır aldık yani o ikinci oyunu da. İnandık, telkinde bulunduk. Yani bir nevi dua, telkin ve kazandık şefim. Bu tek sebebi bu bence yani. Çünkü artık burada son dokuzda gerçekten çıkan her yemek çok güzel. Minicik farklarla gidiyor, gidiyor iş yani.
Onur, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Haftayı dört sıfır. Yani ödül oyununu çok saymıyoruz ama baktığında o da bir şey. Sen de üçüncü ödül oyununu kazandın. Sen neler söyleyeceksin?
Şefim çok teşekkür ederim. Şefim burada sadece takım olarak şunu söyleyebilirim ki biz rehavete kapılmadık. Ee, biz sadece inandık, mutlu olduk, mutluyduk. Ee, takım olarak işte buradan kaptanlıktan sonra gece toplantılarımız devam etti. Fikir paylaşımları yaptık odada. Gerçekten bu beni mutlu etti. Ee, güzel bir enerji vardı. Bu enerjiyi biz takım oyunlarına yansıtabildik. Buydu yani bizim yaptığımız tek şey.
Sen pazartesi günü gerçekten inandın mı bu kırmızı takımı üç sıfır kazanacak?
Bence inanmamışlardır ya.
Ben bu MasterChef'e ilk geldiğim gün inandım. Ee, ben inandım. Ben hayatım boyunca yaptığım her şeyi inanarak yaparım. Her şeyi yazarak yaparım. Ee, benim öyle bir not defterim var. Ben işte ondan dolayı hep yazıyorum bazı şeyleri. Ee, buradaki bazı şeyleri de yazdım. Ben size sezon sonunda göstereceğim.
Pazartesi günü Emre seni karşına aldığında ona belli sistemlerin oldu. Bir arkadaşın olarak yanında olmak istediğini söyledin. Hırslandırdı mı pazartesi günü olanlar seni?
Kesinlikle tabii ki ıslandırdı. Ee, ben Emre ile birlikte aynı takımda olmak isterdim. Ee, o da olmadı. Sıkıntı değil ama ben Emre'nin hangi arkadaşı ilk önce seçeceği, kim seçeceği tahmin edebildim yani. Ee, Alper'i seçmek istiyordum. Mesela Alper'i ben tek direkt yanıma çektim. Ee, mesela elimi çekeceğimi belki düşünme, düşünmedi. Ben elimi aldım. Ee, farklı bir strateji izlediğimi düşünüyorum. O, o strateji de bize kazandırdığını, yani onları az bir şey de olsa etkiledi.
Evet, o zaman hızlıca e, Erim kaptan seni kişisel olarak da seni çok inanıyor. Belki bütün dokuz yarışmacı arasında en fazla senin öven, destek olan kişi Onur yani.
Alkışlayalım ya.
Bu açık ara. Biz bu haftadan önce gördük. Ne düşün?
Bravo Erim, bravo!
Bunu seni nasıl hissettiriyor? Ne düşünüyorsun?
Ee, şefim ben kendime zaten inanıyorum. Yarışmaya başladığımda da öyleydi. Bir de bana karşı tak ya, e, karşıdan biri inanınca ekstra motive oluyorum. Kaptanım bana inandı. Çok şükür bu, bu hafta hiç oyun kaybetmedim takım oyunlarında. Dörtte dört yaptım. Ee, güzel işlere imza attık birlikte. Çok güzel bir takım olduk. Çok mutluyum.
E Eda, aslında diğer karakter, senin karakter biraz farklıdır. Biraz da sakın. Bu üçü hareket olan arkadaşla birlikte çalışmak nasıl geçti bu hafta?
Bu hafta çok, yani onlarla çalışmak çok eğlenceliydi. Benim için artı bir zordu çünkü çok enerjikler, bir de bağlandık falan şefim. Bayağı bir hırpalandım ama yani hırpalansam da bu takımda olmak çok hoşuma gitti. Çünkü herkes enerjikti ve inanarak geldik her oyuna. Öyle olduğu için birbirimizin eksikliklerini kapattık ve güzel bir şekilde bütün oyunları aldık.